Piyasada yüzlerce farklı fotoğraf makinesi var ve her birinin kendine göre avantajları ve dezavantajları mevcut. Özellikle son yıllarda fotoğraf makineleri sadece fotoğraf özellikleriyle değil, video özellikleriyle de ön plana çıkmaya başladı ve pazarlanmaya başladı. Bu da beraberinde karar verme işlemini daha da zorlaştırdı aslında. Ve buna ek olarak ise fotoğraf makinesi fiyatlarının bu kadar çok arttığı bir dönemde tabii ki kendimiz için en uygun, satın aldığımız zaman mutlu bir şekilde kullanabileceğimiz bir makineyi tercih etmek isteriz ve bence bu en doğal hakkımız. Ama koşullar nedeniyle bu zorlaşabiliyor. Ben de bunu düşünerek fotoğrafa yeni başlayan ya da makine satın almayı düşünenler için oldukça faydalı olacağını düşündüğüm bu videoyla karşınızdayım. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Ben Mehmet Üzüm ve bugün söylediğim gibi hangi fotoğraf makinesini almamız gerektiği üzerine konuşacağız. Öyleyse kendimize henüz daha satın alma işlemine başlamadan önce sormamız gereken bazı sorular var. Temel sorular. Bunları sormalıyız. En temelinden başlayalım. Fotoğraf mı çekeceğiz? Video mu çekeceğiz? Yoksa her ikisi beraber mi olacak? Şimdi bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor ki yüzlerce makine içerisinden eleme yapalım. Eğer ki sadece fotoğraf çekeceksiniz zaten çok şanslısınız, pek çok makineyi eleyebilirsiniz. Eğer ki sadece video çekecekseniz de yine şanslısınız. Burada da eleme yapabilirsiniz. Biraz sonra sadece fotoğraf için makine alacaklara da özel tavsiyem olacak ya da sadece video için satın almayı düşünenlere de özel tavsiyelerim olacak. Ama şunu yapmamız gerekiyor. Kağıt kalem alalım yanımıza ya da bilgisayardan not defterini açalım. Kendimize bazı soruları soralım. Birincisi, biraz önce söylediğim gibi biz video mu fotoğraf mı ikisini beraber mi yapacağız? Şu soruyu da kendimize sormamız gerekiyor. Bizim bütçemiz ne kadar? Bütçemizde not almamız gerekiyor. Bütçede değerlendirmek gereken şöyle bir nokta da var. Bu da aksesuarlar. Şimdi bizim bazı aksesuarlara ihtiyacımız olacak. En temeli lens. Lens konusu için önümüzdeki süreçte ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu video zaten yeterince uzun olduğu için daha da uzatalım istemedim. O ayrı olarak gelecek. Aynı zamanda ise daha başka aksesuarları unutmayalım. Yedek batarya, buna ek olarak ise SD kart olsun, taşıma çantası olsun. Bunlara da dikkat etmek lazım. Hatta bu konuyla alakalı da önerdiğim fotoğraf makinesi aksesuarları üzerine de videonun açıklama kısmına bir link bıraktım. Bu linklerde önerdiğim aksesuarlara bakabilirsiniz. Özellikle fotoğrafçılığa yeni başlayanların ihtiyacı olacak ekipmanları da bu listeye ekledim. Ardından not tutma işlemine adım adım devam edelim. Fotoğraf için fotoğraf makinesi satın alacağımız zaman ise bizim yine şu soruları kendimize sormamız ve notlarımızı almamız gerekiyor. Biz ne tarz çekimler yapacağız? Şimdi bazı makinelerin örneğin enstantane başarımı daha iyi olabiliyor.
Ya da seri çekimi daha hızlı olabiliyor. Bazılarının düşük ışık performansı daha iyi olabiliyor. Bazıları daha dayanıklı bir gövdeye sahip olabiliyor. Her birinin kendine ait avantajları olduğunu zaten söylemiştim. Ama bunlar bizim için önemli değil şu an. Biz bunlardan hangisi bizim için önemli? Bunu bulmalıyız ve bu yüzden de ne tarz çekimler yapacağımızı belirlememiz lazım ki ihtiyaçlarımızı iyi bir şekilde analiz ederek bulalım. Bu yüzden de not kısmına ne tarz fotoğraflar çekmeyi planlıyorsanız bunları not almanızı rica ediyorum. Fotoğraf için fotoğraf makinesi alacakların bilmesi gereken bir şey var. O da nedir? Sensör. Arada bu bilgileri de vereyim istiyorum. Peki sensör neden önemli? Sensörün fotoğrafımıza nasıl bir etkisi var? Kısaca bir buna değinmek istiyorum. Fotoğrafçılığa yeni başlayanlar için faydalı olacaktır. Makine konusunda da iyi bir kılavuz olacaktır. Şöyle ki sensör bizim görüntümüzün kaydedildiği hassas yüzey olarak özetleyebiliriz. Ve bu sensörün çeşitli boyutları var. En yaygınında bunlara örneğin crop sensörlü makineler vardır. Bunlar daha küçük sensördür. İşte full frame sensörler vardır. Tam kare sensörler. Ya da medium format dediğimiz daha büyük sensörler vardır. Ya da bir cep telefonunda mesela çok daha küçük sensörler mevcuttur. Ve sensör boyutu büyüdükçe bize şöyle avantajlar sağlar. Daha iyi düşük ışık performansı, güçlü bir alan derinliği ve daha fazla dinamik aralık. Ve daha fazla dinamik aralık demek de daha zengin bir renk aralığı demek. Ve aynı zamanda pozlamada da daha ciddi avantajlar sağlamaktadır. Doğal olarak burada bütçenize bağlı olarak en büyük sensörlü makineyi tercih etmek her zaman iyidir. Çoğunlukla piyasada en yaygın makineler crop sensörlü makineler. Eğer ki bütçeniz varsa full frame'e yönelebilirsiniz. Tabi yine yapacağınız çekimlere göre de bu önemli. Mesela şöyle bir bilgi verebilirim. Eğer ki bir spor fotoğrafı çekecekseniz burada sizin için ne önemlidir? Çok hızlı anı yakalamanız lazım. Enstantane ne kadar yükseliyor? Çok önemli. Buna ek olarak saniyede kaç kare çekim yapıyor? Bu çok önemli. Aynı zamanda mesela bir yıldız fotoğrafı çekeceksek burada düşük ışıklı bir ortamda çekim yapacağız. Mesela sensör boyutunun büyük olması yine avantaj sağlayacaktır. İşte bu yüzden ne tarz çekimler yapacağınızı iyi analiz etmeniz önemli. Bir diğer önemli nokta ise yine sensörle bağlantılı nokta megapiksel konusu. Megapiksele takılmanızı hiç tavsiye etmiyorum. 24, 20 bu tarz değerler bizim için oldukça ideal. Kimi durumlarda tabii ki daha üstüne de çıkabilir. Ama megapiksel konusunu çok fazla öncelikli olarak bir makine tercihi yaparken kriter haline getirmeniz sağlıklı olmayacaktır. Çünkü megapiksel görüntü kalitesiyle alakalı değil, fotoğrafın sadece çözünürlüğünü temsil etmektedir. Ve siz de burada bir liste yapmalısınız. Sizin için ne lazım? ISO, Enstantanenin değerinin yükselmesi benim için önemli. Makinede işte çift SD kart girişi olması önemli, verilerimi kaybetmemek istiyorum. İşte makinenin dayanıklı olması önemli ya da ben yağmurlu havalarda doğa fotoğrafları çekeceğim. O zaman suya ve toza dayanıklı bir makine olması lazım. İşte bu tarz listeyi belirliyoruz. Kendi listenizi belirleyin. Liste belirledikçe o yüzlerce makine arasından sizin makineniz, seçeceğiniz makine kendini yavaş yavaş belli edecek. Video için fotoğraf makinesi satın alanların dikkat etmesi gereken noktalara geçiş yapalım. Burada kendimize en temelde şu soruyu sormamız lazım. Biz fotoğraf makinesinin yani videoda önde mi olacağız yoksa kameranın arkasında mı olacağız? Şimdi bu en önemli kriterlerden birisi. Neden diyecek olursanız buna bağlı olarak çeşitli ekipmanlara ihtiyacımız olacak. Birincisi mesela kendimizi çekiyorsak kendimizi ve ayarları çekim sırasında görmemiz lazım. Doğal olarak dönen bir ekranın olması gerekiyor ya da bütçemize harici bir monitörü de eklememiz gerekebilir. Ya da fotoğraf makinesinin HDMI çıkışı olması gerekir ki harici bir giriş sağlayalım. Buna ek olarak ise en önemli nokta, eğer ki video için fotoğraf makinesi alıyorsanız bunu atlamayın. Mikrofon girişi olmalı. Fotoğraf makinelerinin üzerindeki mikrofonlar kaliteli değil. Hatta hiç değil. Doğal olarak da harici bir mikrofona ihtiyacınız olacak ve bu mikrofonu da fotoğraf makinenize bağlamanız gerekiyor. Buna ek olarak ise eğer ki kamera arkasındaysanız burada sadece mikrofon girişi değil, özellikle hoparlör çıkışı olan bir fotoğraf makinesi de size avantaj sağlayacaktır ki çekim sırasında dinleyerek seste bir problem var mı? Bunu gerçek zamanlı olarak kontrol edebileceksiniz. Bu önemli bir avantaj. Bir diğer önemli kriter ise biz çekim yapacağımız sırada kameramız sabit mi olacak? Yani şu an olduğu gibi bir tripod üzerinde mi olacak yoksa biz elde mi çekim yapacağız? Şimdi bu neden önemli? Burada çekim yaparken eğer ki elde çekim yapacaksak bazı ihtiyaçlarımız olacak. Eğer ki fotoğraf makinesini video için alıyorsak burada titreşimi minimuma indirgemek lazım elde çekim yaparken ve burada da görüntü sabitleme özelliği olan bir makine tercih etmek bizim için daha doğru bir karar olacaktır. Her makinenin içerisinde görüntü sabitleme özelliği yok. Fakat eğer ki optik görüntü sabitleme özelliği yoksa da dijital görüntü sabitleme özelliği olmasına kesinlikle ama kesinlikle dikkat edin. Bu çok önemli. Çünkü elde çekim yaptığınız sürede diğer türlü kesinlikle verimli bir çekim yapamayacaksınız. Ya da harici bir gimbal'a ihtiyacınız olacak ki onların da bütçesi ayrı bir konu. Buna ek olarak ise tabii ki görüntü sabitleme sadece makinelerimizde olan bir özellik değil. Aynı zamanda lenslerde de var. Hiç değilse makinenizde yoksa bile tercih edeceğiniz lenste görüntü sabitleme özelliği var mı? Buna dikkat etmelisiniz. Her makinede bu görüntü sabitlemenin ismi değişmektedir.
Bazısında işte IBIS olarak geçiyor. Bazılarında daha farklı isimlendirmeler olabiliyor. Bu kavram önemli değil. Siz zaten görüntü sabitleme özelliği diye aratırsanız karşınıza çıkacaktır. Önümüzdeki dakikalarda makineleri karşılaştırma konusunda size birkaç tavsiye de vereceğim. Birkaç site de önereceğim. Oradan da kendiniz bakabilirsiniz. Bir diğer önemli konu ise burada pek çok kişinin yanıldığı bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi videoda en iyi özellikleri satın almak istiyor insanlar haklı olarak ama şunu unutuyor. Örneğin biz videoyu 4K mı çekeceğiz? Ya da işte artık 8K çıktı. Her ne kadar fotoğraf makinesinde bir iki tanesinde olsa da hevesleri olabiliyor. 8K mı çekeceğiz ya da 1080p mi çekeceğiz? Şimdi bu kararı vermek önemli. Neden? Eğer ki sizin orta ve üst seviye bir bilgisayarınız yoksa 4K video çekseniz bile bunu editleme konusunda problem yaşayabilirsiniz ve yüksek ihtimalle yaşayacaksınız. Aynı zamanda sadece editleme değil, videoları depolama konusunda da problem yaşayabilirsiniz. Doğal olarak da böyle bir durumda tavsiyem, eğer ki uzun bir süre 1080p çekmeyi planlıyorsanız, bunun size yeteceğini düşünüyorsanız ki günümüz koşulları için ideal olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar 4K artık standartlaşmaya başlasa da bildiğiniz üzere internet hızları ülkemizde malum. Bu durumda o zaman 4K bir makine tercih etmenize de gerek yok demektir. Buna dikkat etmek lazım. Eğer ki 4K illa istiyorum diyorsanız güçlü bir bilgisayara ve iyi bir depolama alanına da ihtiyacınız olacak. Şimdi burada özellikle video için bir fotoğraf makinesi satın alıyorsanız sensör boyutu sizin için hiç önemli değil. Bu fotoğraf için önemli. Tabii ki küçük bir etkisi olacak ama kesinlikle crop sensörlü bir makinede işinizi görecektir. Böylece genel bir listemizi oluşturduk. Mükemmel, daha elemeye devam edeceğiz. Öğreneceğimiz pek çok şey var. Fakat hiç bilmeyenler için kısaca burada aynasız makinelerin, DSLR makinelerin ve kompakt makinelerin avantajları ve dezavantajları neler? Kısaca bunlar üzerine konuşalım istiyorum. İlk önce kompakt makinelerle başlayalım ki benim de kullanmış olduğum kompakt makine mevcut. Şimdi kompakt makineler artık günümüzde popülerliğini yitirmiş ve çok fazla tercih edilmeyen makineler. Neden diyecek olursanız ve ben de aslında fotoğrafçılığa yeni başlayan kişilere tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü üzerindeki lensler değiştirilmiyor. Sabit lensler oluyor. Tıpkı cep telefonu gibi. Ve bu da fotoğrafçılığı öğrenme konusunda bir dezavantaj sağlıyor ve aynı zamanda ayarları pratik bir şekilde yapma konusunda da dezavantaj sağlıyor. Bu yüzden de ben çok fazla fotoğrafçılığı öğrenmek isteyenlere tavsiye etmiyorum ve fiyatları da artık çok ekonomik değil. Eskiden ekonomikti ama bir kompakt makine tercih etmek yerine aynasız makine tercih etmek daha sağlıklı olacaktır. Peki hiç mi kompakt makine tercih etmemeliyiz? Hayır, kompakt makineler küçük boyutlu ve taşınabilir olduğu için ve genel özellikleri iyi olduğu için, örneğin Sony RX serisi çok güzel bir seri. Yine Canon'da da böyle güzel bir seri vardı. Şu an ismini hatırlayamadım. Fakat olayın özetinde şöyle bir durum var.
Kompakt makineler küçük boyutlu, taşınabilir ve pratik bir şekilde ayarlarla çok fazla uğraşmadan çekim yapmanızı ve kaliteli çekim yapmanızı sağlayacaktır. Ve bu tarz hobi fotoğrafçılığı, işte dolaşırken anı olsun diye fotoğraf çekiyorsanız mükemmel bir şekilde işinizi görecektir. Tercih edebilirsiniz. Ya da eğer ki video çekiyorsanız videoda vlog gibi özellikle taşınabilir bir makineye ihtiyacınız varsa ve mikrofon girişi de varsa sizin için mükemmel olacaktır. Tabi doğru lens genişliği var mı, bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi kompakt makineleri mükemmel bir şekilde öğrendik ve dslr ve aynasıza da geçiş yapalım. İlk önce bu dslr ve aynasız nedir, farkları nedir, bunları öğrenelim. Şöyle ki bunları beraber işlemekte fayda var. Dslr makine en aslında yaygın olarak piyasada kullanılan makinelerdi. Artık yerini aynasızlara bırakıyor. Çünkü dslr makinelerin içerisinde bir ayna mekanizması vardır ve görüntü oluşurken bizim gördüğümüz vizördeki görüntü aynadan çarpar ve bu şekilde lensimizden geçerek görüntü oluşur. Ve bu ayna mekanizması tabii ki bir fotoğraf makinesinin boyutunu olumsuz yönde etkilemektedir ve aynı zamanda ağırlığına da olumsuz yönde etki etmektedir. Ve aynı zamanda ise şöyle bir dezavantajı da vardır. Tabii ki ayna mekanizması da bizi belli noktalarda kısıtlamaktadır. Seri çekimi üst makineler hariç olumsuz etkileyebiliyor. Makineyi yavaşlatabiliyor seri çekim özellikle. Aynasız makinelerin avantajı ise içerisinde böyle bir ayna mekanizması bulunmadığı için daha hafifler ve boyutları daha küçük ve aynı zamanda ise elektronik vizörden dolayı gördüğümüz için görüntüyü optik vizör gibi değil DSLR'daki gibi, bu da beraberinde bazı avantajlar getiriyor. Henüz daha fotoğrafı çekerken fotoğrafın nasıl görüneceğini görebiliyoruz aynasız makinelerde. Bunu tabi sevenler sevmeyenler de değişiyor duruma göre ki bence bu bir avantaj. Buna ek olarak ise video özellikleri aynasız makinelerin daha güncel makineler olduğu için çoğunlukla daha gelişmiş oluyor. Genel olarak bu şekilde özetleyebiliriz. Tabi daha pek çok fark var ama kabaca bu şekilde özetleyebiliriz. Fotoğrafçılığa yeni başlayanlara özel tavsiyeler makine ile alakalı. Burada olay her ne kadar karmaşık gözükse de çok fazla korkmayın. Kendinizi korkutmayın. Çünkü alacağınız ilk makine aslında sizin fotoğrafçılığı öğreneceğiniz, kendinizi keşfedeceğiniz, hangi fotoğrafçılık türünü sevdiğinizi öğreneceğiniz ve bunu zamanla anlayacağınız bir durum. Doğal olarak da bence çok fazla makineye takılıp zaman kaybetmek yerine en ekonomik bir şekilde bunu çözerek, örneğin iki makine arasında kaldınız ama 5000 lira fazla vereyim, 2000 lira fazla vereyim ya da 1000 lira fazla vereyim onu alayım demek yerine alt modeli alın, fotoğraf çekmeye başlayın. Çünkü fotoğrafta Klişe gibi gözükse de bu bir gerçek. İyi fotoğrafı siz çekiyorsunuz günün sonunda. Bir profesyonele en orta seviye makineyi verseniz de iyi bir kompozisyon kuracaktır. Ama hiç bilmeyen bir kişiye 100 bin liralık makineyi verseniz de doğru kompozisyonu kuramayacaktır. Doğru pozlamayı ayarlayamayacaktır. Bu yüzden de bu işi öğrenmek konusunda siz koşmaya başlayacaksınız. Hemen spor ayakkabı alıyorsunuz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Doğal olarak da lensi değiştirilebilir bir makine olması ve enstantane, diyaframı, ISO'yu kontrol edebileceğiniz bir makineye sahip olmanız en önemli nokta diye düşünüyorum. Burada çok fazla vakit kaybetmeyin. Kendinizi geliştirmeyi ve pratik yapmaya başlayın. Ve korkmayın çünkü bu işin bir sonu yok. Ben hiç aradığımı buldum, sonsuza kadar bunu kullanacağım diğerini bulmadım. Çünkü her ne kadar o makine senin o süreçteki ihtiyaçlarına cevap verse bile sen değişiyorsun zamanla. Yıllarca fotoğraf, işte sokak fotoğrafları çektim, çok sevdim. Ama örneğin ondan sonra ürün fotoğrafları çekmeye başladım. Tanıtım fotoğrafları çekmeye başladım. İhtiyaçlarım değişti. İhtiyaçlarım değiştiği için de doğal olarak ona göre bir tercih yapmak zorunda kaldım. Ya da hobi olarak çektiğim fotoğraflar da değişmeye başladı. Çünkü makineler değişmese bile biz değişiyoruz ve bizim ihtiyaçlarımız değişiyor. Bu yüzden de makine almaktan, yanlış karar vermekten çok fazla korkmayın. Bonus bir bilgi vermek istiyorum. Bu çok önemli bir nokta. Bu bilgiyi aslında belki ilk defa benden duyacaksınız ama çok fazla işinize yarayacak bir bilgi olacak. Almayı düşündüğünüz makineyi Google'a yazın. Ve örneğin, tamamen örnek veriyorum, Canon EOS R yazdınız, yanına problem yazın. Ve bu şekilde aratın. Pek çok kullanıcının yaşadığı problemle alakalı makaleler ya da videolar, pek çok kaynak çıkacaktır. Burada bu makineyi satın aldığınız zaman başınıza neler gelebilir bunları önden görebilirsiniz. Ya da aynısını atıyorum Fujifilm X-T4 problem yazın. Ya da işte Nikon problem modeli yazıp problem yazın. Bu şekilde yazdığınız zaman henüz daha makineyi satın almadan önce yaşayabileceğiniz problem ve doğru kullanıcı yorumlarını daha sağlıklı bir şekilde okuyabileceksiniz. Bu gerçekten faydalı olacaktır. Aynı zamanda ise hepimiz makine konusunda çok fazla takılıyoruz. Elbette en iyi makineyi satın almak isteriz. En güzeli bizim olsun. Ama kendimizi geliştirmemiz çok önemli ve burada Udemy'de kapsamlı fotoğrafçılık eğitimi hazırladım ve bu eğitim şu anda 30 saatin üzerinde ve içerisinde temel fotoğrafçılık üzerine her şeyi örneklerle uygulamalı bir şekilde göreceğiniz dersler mevcut ve bu derslerle beraber de çok daha kaliteli ve aynı zamanda etkili bir şekilde fotoğrafçılığı öğrenmiş olacaksınız. Sadece temeli değil, aynı zamanda ise fotoğrafçılık türlerine özel çeşitli derslere de ulaşmış olacaksınız. Böylece farklı fotoğrafçılık türlerini öğrenecek ve fotoğrafçılıkla alakalı olan kompozisyon gibi, ışık gibi farklı fotoğrafçılık terimlerini ve kavramlarını, işin teknik kısmını oldukça iyi bir şekilde öğrenecek ve böylece kendinizi fotoğrafçılıkta mükemmel bir şekilde geliştirebileceğiniz bir eğitim seti. Sadece fotoğrafçılık da değil, olayın fotoğraf düzenleme kısmı, sosyal medya kısmı ile alakalı özel dersler de eğitim seti içerisinde mevcut. Böylece fotoğrafçılıkta kendini geliştirmek isteyen herkesin ama herkesin eğitim setine bakmasını tavsiye ederim ve videonun açıklama kısmında gerekli linki de göreceksiniz. Hatta bu videoya özel indirimli bir link hazırladım. Bu linkten gittiğiniz takdirde de indirimden faydalanabileceksiniz. Bunu da söylemiş olayım. Bu noktada size bir tavsiye daha vermek istiyorum. Örneğin eleme yöntemiyle ilerledik ve karşımızda 2-3 tane fotoğraf makinesi oldu. Bu fotoğraf makinelerinden hangisini tercih edeceğimizi bilmiyoruz. Peki ne yapmalıyız? Böyle bir durumda size önereceğim bir site var. Ve siteye geçiş yaptığımız zaman ise şu anda Camera Decision sitesine geçiş yapıyoruz ve bu sitede siz herhangi bir makinenin hakkında her şeyi öğrenebilirsiniz. Mesela giriş yapalım. Canon 90D. Girdiğimiz zaman Canon 90D'nin kaç megapiksel, sensör aralığı nedir? İşte ekranı kaç inç, aynı zamanda devam eden yani kaç kare hızında çekim yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda işte video çözünürlükleri neler gibi genel bilgilere erişebilirsiniz. Ve aşağıya indiğiniz zaman da burada makine hakkında daha detaylı bilgi elde edebilirsiniz. Genel puanlanması, fiziksel özellikleri, işte kaç boyutta olduğu, aynı zamanda bu makinenin sensör boyutu nedir ve alt tarafta ise uyumlu lensleri gibi oldukça detaylı bilgi edinebilirsiniz. Mükemmel bir İngilizceye ihtiyacınız yok. Burada genel olarak da zaten çeviri yaparak da şuradan mesela Türkçe yapalım. Gördüğünüz gibi Türkçe yaparak da Google'da böyle bir seçenek var. Pratik bir şekilde makine hakkında her şeyi öğrenebilirsiniz. Bu siteyi kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Örneğin iki makine arasında kaldınız. Burada Canon 90D diyelim. Bu makineyi örneğin ki buradan Canon 80D ile karşılaştıracağız. Makinemizin ismini yazıyoruz ve girdiğimiz zaman her iki makinenin genel puanlamalarını gördüğünüz gibi görüyoruz. Ve karşılaştırma konusunda daha da aşağıya indiğimiz zaman mesela Canon 90D almak için neden? Çünkü çözünürlüğü daha yüksekmiş, ISO'su daha yüksekmiş, işte devamlı çekimi daha yüksekmiş, aynı zamanda pil ömrü daha iyiymiş, işte ağırlığı konusunda avantaj sağlıyor gibi iki makineyi birbirlerinden kıyaslayarak böylece daha sağlıklı bir veriye de ulaşabiliyorsunuz. Bu siteyi kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ise geçiş yaptığımız zaman mesela görüntü sabitleme özelliği var mı yok mu? Bütün bunları da yine aslında videonun başlangıcında size söylemiş olduğum bütün bilgilere de bu siteden erişebilirsiniz. O makineyle alakalı derim videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Çünkü her şeyi öğreniyorsunuz fotoğraf makinesiyle alakalı.
Böylece bu videoyla beraber fotoğraf makinesi tercihi yaparken nelere dikkat etmeliyiz, neler bizim için önemli oldukça detaylı bir şekilde değineyim istedim ve umarım ki sizler için faydalı olmuştur. Bu noktada eğer ki faydalı olduysa destek olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Geri dönüşlerinizi de bekliyorum. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.